Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün buzdolabı temizleyeceğiz. Böyle e, aldıklarım vardı, yerleştirmedim çoğunu. Bozulacak yerleştirmedim çoğunu. Bozulacak olanları dolaba koydum. Sadece diğer e, bozulmayacak, işte açmadığım, soğumasını istediğim ürünler e, daha dışarıda. E, beraber hani videoya başlamadan önce dedim, bir aklıma geldi. Dedim hani herkes çekiyor, ben de çekeyim dedim. Bu şekilde hadi başlayalım. Ben burayı belki hızlandırırım. Önce dolabı boşaltıyoruz. Şimdi bunları da boşaltıyorum. Böyle sebzeliklerim var. Burada çürümüş bir şeylerim var işte. Burayı sileceğiz şimdi.
Video hızlandırıyorum diye e, şimdi yerleştirirken şöyle önce sildim, sonra ikinci kez sildim. Şimdi yerleştiriyorum. Silip hani her aldığımı sile sile yerleştireceğim. E, kapağını şurayı boşaltmadım. Orası hani yer kalmadı tezgahta. Yere de şey şişeleri koydum ama sildim geri altlarını falan. Koymak istemedim. Tezgah boşalınca tekrar orayı da ayrıyetten boşaltıp silip halledeceğim. Hızlandıracağım. Şimdi yerleştirirken de hızlandıracağım. Un patlamıştı. Her yer un ya.
Şimdi geldik sebze yerine. Ben sebzelerimi poşetlerinden çıkarttım, düzenledim. Şu şekilde benim e, sebzem şey diye, altlı diye geçiyor ama böyle almıştım marketten. Hemen düzenliyorum. Burada böyle yeşil biberle kırmızı biberim var. Burada büyük domateslerim ve e, limonlarım var. Şöyle sarımsağımı ben böyle bu şekilde saklıyorum. Şu şekilde aldım. Bunları kaba koymayacağım. Şöyle koyacağım. Salatalığım, e, küçük domatesimi bir kere kullanılacak. Az kalmış. Onu da ayırdım. Bunu böyle koyacağım. Şunu da şu şekilde rafa şöyle koyacağım. Şöyle rafa koyuyorum ben. Poşetimde saklamıyorum. Çürüyor diye. Şimdi burası tamam. Alt kat tamam. Şimdi e, bir dakika. Şöyle de elmalarım var, muzlar var. Bunları da buraya böyle koyuyorum. E, şimdi sadece kapak kaldı. Kapağa geçelim. Aslında buzdolabım çok kirli değil. Sürekli temizliyorum ama buraları temizlemek daha zor geliyor bana. Bunların tarihlerine taşındığımda bakarak dizmiştim. Tekrar ilaçlarım bunlar hepsi. Ee, bunların tekrar tarihlerine bakarak dizeceğim. Geçenleri atacağım. Hemen boşaltıyorum burayı hızlı bir şekilde. Siz de hızlanın.
Şimdi ben böyle raflarımın üçünü taktım. Bu şekilde yumurtamı dizeceğim buraya. A S M R mi yapsam? Önceden kalan üç yumurtamı da en üste koyuyorum ki şöyle anlayayım. Şimdi şuradaki rafı, ilaç rafında onu beraber temizleyeceğiz. Yani göstererek temizleyeceğim. Burası içecek rafı olsun, soda rafı olsun. Hadi başlayalım. Şimdi buraya da soslarımı yapacağım. Soslarımı koyacağım. Bunları hiç açmamıştım. Zaten yeni aldıklarım.
Şimdi şuraya ilaçlarımızın rafını koyacağız. İlaçlarımızın tarihine bakın. Bu şekilde oldu.
Son olarak bu şekilde oldu. İçeceklerimi sığmayanları en üst tarafa koydum. Ee, böyle bu şekilde dizdim. Sebzelerimi falan. Yani aylık alışverişte şu an aylık alışverişe bin beş yüz lira falan verdik. Dolap ötüyor. Şöyle yumurtalarımın hepsini buraya dizdim. Normalde şu kenarına şöyle köşelerine başka bir şeyler diziyordum. Onları dizmeyeceğim. Bu şekilde ilaçlarımı düzelttim. Sodalarım ve soslarım. Ee, inşallah sizin de bereketli dolaplarınız olur. Ben bu şekilde yaptım. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi unutmayın lütfen. Videoların devamı için. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.